Kimin bu bebek?
Bizim.
Annesi nerede?
Karşınızda Muhteşem Veli.
Bırak zevzekliği de kendi bebeğinin gözünü çıkar.
Ay nereden benim çocuğum oluyormuş ayol? Ben mi doğurdum?
Ay abla bu ne?
Çöpte buldum.
Ufaklık nerede?
Artık yok.
Bu çocuğa bir isim vermek lazım. Adın Deniz olsun. Yarın ona mama alır.
Ne güzel sen anne oldun, ben de teyze.
Hayatımda ilk defa sevdim.
Kızlar ne oluyor, bir evi yıkarsınız.
Boyun o benim anam değil deyip duruyorsun. Söyle de kurtul ayol.
Ben de ne halt edeceğimi bilemedim kızımı verdiğimde.
Pişman oldum.
Allah vere de Deniz'in anası ortalığı karıştırmasın.
Onu geri alacağım.
Sokakta bir bebek bulmuşum.
Bebek doktoru nerede? Bebek doktoru. Bebeğim ölüyor.
Çocuk havale geçirmiş olabilir.
Sakat kaldım, adam sağır oldu. Artık hayatım boyunca konuşamayacak. Deniz için en doğrusunu yapıyorum.
Al çocuğunu.
Oğlumu buldum. Hala dönmedi.
Ablam evleniyormuş.
Kimmiş damat?
Damat değil mama, kadın.
Emin misin?
Deniz için ölmeye bile hazırım ben.
Üzülme. Aşık olmamalıyız. Belki de Lubunyalığın tek kötü yanı bu.
Seninle ayrılmak o kadar zor ki.